Koronavirüsten korunmak için ellerinizi sık sık yıkayın arkadaşlar. Burnunuza ve ağzınıza dokunmayın. Öncelik ağızlarınızı, dişlerinizi fırçalayın. Bu tarafa, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Su alın ağzınıza, sakın o suyu yutmayın. Tükürün aşağıya. Sonra da hemen işiniz bitsin. Macununuzu sıkın, su tutun ve dişlerinizi bu tarafa, buraya, bu tarafa şöyle fırçalayın böyle yapın. Ve üstlerimizi normalce çarşamla yıkayın. Şimdi bak, koronavirüsten size bir şey anlatıyorum. Şimdi bak, ellerinizi sık sık hemen yıkamalıyız. Biri sizin elinizi tutmak isterse, biri size sarılmak isterse bunları koşa koşa annenize ve babanıza söyleyin. Ya annene, ya anneannene, ya babaannene, ya babişkona. Yalancılara sakın söylemeyin. Biri size oyuncak pis at almazsa, sen anne ve babamız bize ne güzel oyuncaklarlar çalışık. Bizi bırakmazlar. Bize ne güzel oyuncaklar seçerler. Sipariş verirler. Gelirler. Ya onlar çok iyi iş yapar. Yalancılar pis oyuncak kabul ederse onların pis oyuncaklarını almayın. Hastalık var. Hastalık olduğu için herkes gitmiyor. Dedemin gitmesi yasak, babaannemin gitmesi yasak, anneannemin gitmesi yasak, benim gitmem yasak, annemin gitmesi. Bunları sakın unutmayın. Koronavirüs böyle. Ellerinizi sık sık yıkayın, dişlerinizi macununuza böyle ıslatın. Sonra dişlerinizi bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Öyle işte hastalıklarımız geçer.